Bu kalabalığa ne oluyor yahu? Dağılın dedikçe çoğalıyorlar. Üstüme de bir utanma. Fazlasıyla kızarıyor elim ayağım. Geç kaldın diyorlar. Bir asır oldu gideli. Ne biçim adamsın. Sesler üst üste biniyor. Pek bir afilliyim bu akşam. Yandan çarklı cevriyenin adabında yalanlar. Edepsiz tebessümlerimle ayyuka çıkıyor sarılmaları. Yediklerimi kusturuyorlar kan ayarında. Ezilen, biten benim. Bu kalabalığa ne oluyor? Size ne oluyor yahu? İçim içime çivilenmiş tarafından. Ben geç kalınmışlığımla suçlanıyorum. Ötekilerin, berikiler ettiği lafları duyuyorum. Duymazdan gelen sen miydin? Destansı hikayelerin anlatıldığı diyarlarda ne işin var? Ne kara olanım, ne Kaf Dağı'nı bilirim. Seni bulamayacağımdan korkmuyor musun? Dur, gelecek gitme diyen olmadı mı hiç? Utanmıyor musun koca bir adamı dizlerinin üstüne çöktürüp kendinin içine araştırmaya? Utanmıyor musun seni seven bu ocağı yıkmaya? Nereye gidiyorsun be? Al hepsi senin olsun. Saçım, sakalım, titreyen ayaklarım. Hiçbir şey istemem nefesinden aşkından başka. Gitmelere beklemek yakışır diyorsan eğer, sana gitmek nasıl yakışıyor? Ayrılık benden daha mı yakışıklı yoksa? Gittiğin yerlerde bok mu var sevgilim? Eline ne geçecek? Bir tutam mutluluğa, koca bir huzurdan vazgeçiyor insan. İnsan ne yapacağını bilmiyor, aklı dengesinin dengesinde yenilip düşüyor. İçimde Deccal savaş açıyor insanlara, kıyameti getiriyor. Azınlık oluyor çarelerim. Eriyen bir buz gibi akıyorum avuçlarından. Tut beni yüreğinin kutup yanında. Cesaretin varsa eğer hala aşka, erit beni avuçların kuzeyinde. Peydahla çocuklarım Orta Doğu'da. Öp dudaklarımın Anadolu'sundan. Şehit düş aklımla kalbimin savaşında. Ezilen, yenilen, biten benim. Ulan bu kalabalığa ne oluyor? Size ne oluyor yahu? Sana ne oluyor da gidiyorsun be kadın? Sana ne oluyor da gidiyorsun?